Müslümanız Müslüman.
Maşallah, aferin.
Ayrılmayız yoldan. Hep doğruyu arayan, kitaba sünnete uyan, yasaklardan kaçınan Müslümanız Müslüman.
Aferin, bir alkış hak etti değil mi?
Maşallah sana.
Hadi bakalım alkış.
Dinlesinler. Selamun aleyküm. Aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Hani devamı yok mu bunun? Bugün ne günlerden biliyor musunuz? Ne? Bugün şivlilik.
Şimdi
He?
diye bağırıyor musunuz? Bağırın bakalım hadi. O zaman hak ettiler.
Alın bakalım.
Şöyle al bakalım. Al bakalım. Efendim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Çok güzeliz elhamdülillah. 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 Çocuklar nasılsınız? Ne kadar iyisiniz? Ne kadar çok? Ne yazıyor burada biliyor musunuz? Bugün kandil değil mi? Onun ismi yazıyor değil mi? Regaib Kandili diyor. Yani insanlar böyle al bakalım.
Bugün ne günlerden? Şivlilik.
Bu şivlilik diyor hani tamam mı? Aldın mı seni?
Evet, bugün şivlilik. Çaylar başlıyor.
Kamu var.
Al bakalım.
Çok güzel şeyler var.
Burada diş fırçalamayı unutmayalım, olur mu? Olsun, yenisini getireceğim. Olur mu? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasıl? Ha, söyle, devam.
Üçlü hep beraber.
Bu ne güzel kelam.
Bak.
Yaşasın İslam. Elimizde Kur'an. Bir Allah'a inanan Müslümanız Müslüman. Ayrılmayız yoldan.
Bugün ne var?
Şiirlik.
Bak, biliyorsunuz.
Şeker de toplayacağım.
Aa, siz de şeker toplamaya gidin.
Devam. Evet, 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 evet. Hadi bakalım, alın bakalım.
Öyle mi?
Burada bizi beklediniz diye bak.
Sen terlemişsin zaten. Merhaba. Canlar.
Bir Allah'a inanan Müslüman.
Müslümanım Müslüman.
Aferin. Buyurun bakalım.
Alın bakalım. Bak bugün şivlilik.
Bir şimdilik diye bağırır mısınız siz?
Alın bakalım. Haydi bakalım. Aferin size. Alın bakalım.
Bismillah. Al bakalım sen de.
Al bakalım.
Şeker var içinde bak. Al bakalım. Sen de bir şöyle geçirelim arkaya.
Bakabilir miyim? Oo.
Başkanım Bey
Erva'cığım çok teşekkür ediyorum. Çok naziksin.
Bakalım.
Abi bak
Öyle.
Haydi bakalım.
gözlerim ışıklatacak ve
Nerelisin sen?
İnşallah.
Belli kadın abla oldu. Alın bakalım.
Bismillah diyerek yapıyoruz. Açın bakalım.
Hadi.
Hadi bak, alan arkaya, arkaya.
Besmele çekelim, unutmayalım. Alan arkaya geçsin. Bak bak. Nereden tanıyorsun Ali Hoca'yı?
Al bakalım.
Ha, aferin.
Sağ olasın.
Hadi bak.
Sağ ol.
Yavaş, acele etmeyin. Herkese yetecek kadar var. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Almayanlar alsın. Hadi bakalım. O taraftan tutun ya. Hayırlı kandil. O taraftan tut. O taraftan tut. Herkes bize gelsin. Alın bakalım. Ama şimdi zor olur. Abla yerin dolu. Sen al.
Oo maşallah.
Tamam.
Amine.
Çocuklar bir de iyi sallayalım.
Amine gülümse. İki tane kardeş var.
Hadi iki tane kardeş. Alın bakalım. Hayırlı kandiller. Alın bakalım. Almayan var mı?
Erkek kardeş. Erkek kardeş. Bir çörek. İki börek. İki börek, bir çörek, bize sivrilik gerek.
Aferin sana. Maşallah. Hayırlı kandiller. Aman dikkat. Çantalar. Ha? Almadınız mı? Okula gelmedi mi? Evet. Varsa verelim. Verin bak. Bu da kardeşim.
Gel. Gel aşkım, sen de gel. Gel.
Evet, geldi mi? Gel bakalım, dön şöyle. Bak.
Hazır mısınız çocuklar? Çekiyorum. Sayın Başkanım.
Efendim maşallah. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Maşallah. Hatta kardeşim.
Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller. Hayırlı. Anne. Benim poşet daha büyük teyze.
Serhat.
Benim poşet daha büyük.
Al hemen.
Abi şunu da versene.
Al.
Şunu biz alsak olur mu?
Abi arkadaşıma da vereyim misin?
Alın bakalım. Arabaya doğru gidiyorum. Bir tane verdim.
Hayırlı kandiller. Gel, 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 gel. Poşetlerinizi hazır tutun, açık tutun.
Şivlilik! Çikolata top top. Abur cuburlar hepsini topladım.
Sabah kalktım, ondan sonra Şivliliğe çıktığımda ilk şeyi yaptım, topladım. Ondan sonra sokağa çıktım, orada topladım. Şeker topladım, lollipop topladım, çikolata topladım.
Şivlilik Konya özel olarak 3 ayların gelişini kutlamak amacıyla çocuklara şeker verilen bir bayramdır. Arkadaşlarımızla beraber çok severek kutluyoruz.
Bence şivlilik güzel bir şey. İnsanlar eğleniyor burada, mutlu oluyor, şeker alıyor. Güzel bir şey.
Oğlumla ilk defa Şivliliğe çıkıyorum. Bu güzel anı hep birlikte bütün Konya'mızla beraber yaşıyoruz. 3 ayların girmesiyle beraber Konya'mızın ayrı bir bayram havası yaşattırıyoruz. Mutluyuz, huzurluyuz. İnşallah tüm çocukların mutlu bir şekilde, 3 aylarımız da hayırlı bir şekilde Konya'mızın yaşamasını istiyoruz.
Şivlilik gelince çok çok mutlu oldum. Çok seviyorum. Herkes güzel güzel şeyler dağıtıyorlar.
Yani çok mutluyum ve bitireceğim zamanı bilmiyorum. Çünkü insanlar bayağı bir geliyor. Sanırım hemen biter. Çünkü 3 kutuyu falan bitirmiş olabiliriz.
Bence çocukların mutlu olması güzel. Yani çocukları mutlu etmek zaten ayrı bir güzel ve bugünün amacı Regaib Kandili olduğu için daha güzel bir şey. Hani burada çocuklar hem mutlu oluyor hem eğleniyorlar, bayramımızı kutluyorlar ve bence güzel bir şey. Hani böyle gezmeleri, vakit geçirmeleri, şeker toplamaları.
Şivlilik 3 ayların başlangıcı çok güzel geçiyor. Torbaları dolduruyoruz, bir daha sonra bir daha dolduruyoruz öyle. Yani Konya için çok güzel bir şey bu.
İşte çok güzel bir şey gelenek bence. İşte herkes şeker topluyor falan.
Güzel.
Bence çok güzel bir duygu bu arada. Bir de Konya özgü olduğu için hani 20 yaşında olsam bile çıkarım <laughs> yani yüksek ihtimalle.
Çok mutluyum. Burada şivlik olduğu için Konya'da da aşırı mutluyum. İlimizde olduğu için. İşte cipsler, jelibonlar çok güzeldi. Topladığım şivlikleri beraber yemeyi düşünüyorum. Herkese Regaib Kandilini şey yapıyorum, mübarek olsun.
Şeker, lollipop, cips şöyle kafaya dikmelik. Güzel yani, teyzelerimiz bizi hoşgörüyle karşılıyorlar.